Bir diğer başlık hayat kurtarma zinciri. Hayat kurtarma zinciri 4 halkadan oluşuyor arkadaşlar. Öncelikle hayat kurtarma zincirine ani kalp durması olup olay yerinde sağ kalan kişilere uygulanan uygulamaya hayat kurtarma zinciri deniyor. Şöyle söyleyeyim, 8 yıl önce ben ehliyet alırken bu soru çıkmıştı ve bu soru geçen haftaki sınavda da çıktı. Potansiyel bir ilk yardım sorusu olarak karşınıza çıkar. Birinci halka 112'nin aranmasını içeriyor. Yani sağlık kuruluşuna haber verilmesini. Siz birini görevlendirebilirsiniz. Bunun için sen 112'yi ara diyebilirsiniz. Birinci halka 112'yi arama kısmı. İkinci halka olay yerinde temel yaşam desteği yapılması. Temel yaşam desteği ne demek hocam derseniz kalp masajı ve suni teneffüs uygulaması yapılıyor mutlaka. İkinci halkayı geçtikten sonra artık ne oluyor? Birinci halkada aradığımız ambulans üçüncü halkada olay yerine geliyor. Yani ambulans ekibinin gelip olay yerinde müdahale etmesi kısmı. Dördüncü halkada hastane acil servislerinde müdahale yapılmasını içeriyor. Nasıl sorarlar bu soruyu söyleyeyim. Halkalardan birini beyaza boyayıp soru işareti koyabilirler. Mesela ikinci halkayı beyaza boyayıp altına soru işareti koyup hayat kurtarma zincirinin ikinci halkasına hangi ifade gelir diye sorabilirler. Bunun aynısını üçüncü halka için yapabilirler ya da dördüncü halka için yapabilirler. Ya da yuvarlakları vermeyip karıştırıp bu ifadeleri Roman rakamlarıyla bunu sıralama şeklinde sorabilirler size. O zaman şunu yapmanız gerekiyor. Birinci halka sağlık kuruluşuna haber verilmesi, ikinci halka temel yaşam desteği, üçüncü halka ambulans geldi hocam. Ambulans nereye götürecek? Hastane acil servislerine götürecek ve orada müdahaleler yapacaklar aslında. Yani özetleyecek olursam olayın ilk oluşundan hastane acil servislerine gidene kadarki süreci halka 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 anlatan kısma hayat kurtarma zinciri deniyor aslında. İlk oluştan hastaneye gidene kadarki süreci anlatıyor bana. Dediğim gibi bir soru buradan gelebilir sınavda.